Yazdım hemen. Lan mavi tik almışsın lan. Kapının önüne. Azerbaycan'a bayağı kar mı yağdı? Wow. Ne kadar kar yağdı. Ben de B C F C'yi çok seviyorum. Ne yapacağız? Uykum var. Yeni kalktım oğlum. Kalk lan kalk yayın. Gül atınca ne oluyor? Gülüyorum. Teşekkür ederim gül için. Esnerken ağzını kapat lan. Pardon, özür dilerim. Ne yapmışım? Harbi mi ya? Vallahi yanlışlıkla beğenmişimdir oğlum, bilerek beğenmedim ya. Farkında olmadan beğenmişimdir ya. Ha, ben yatakta yatıyorum, yatak toplu. Ben yatakta yatarken nasıl yatak toplu olabilir? He aşko, bana bir söyle. Üstümde ay var. Bu gece ay. Oo, dejavu oldum lan yine. Dolunay yanarım. Peki oralar soğuk mu? İstanbul soğuk ya. Soğuk yani. Kahvaltı yaptım. Uyanmadan yaptım rüyamda. Rüyamda çok güzel bir kahvaltı yaptım. Rüyamda doydum ben. Rüyamda yapıyorum kahvaltıyı. Hmm. Ne var oğlum, şaka mı yapıyorum? Yo. Yo.
Gittiğin günden beri. O kadar tabloyu ne yapıyorsun bilmiyorum ki, öyle asılmış arkaya. <clears throat> Gece kaçta yattım? Sabah yattım ya. dört beş gibi. beş altı gibi. Aysun, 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 Aysun teşekkür ederim. Fero teşekkür ederim. Ya valla Muti abi yayın açmıyor ya. Ben bir konuşayım onun. Ne zamandır yayın açmıyor değil mi? Nur teşekkür ederim. Ay, biz ne aşk bir daha. Bir tane okuyacağım. Nerede lan o? Başımıza başardık. Yapma abicim öyle şeyler ya. Valla. Gerek yok yani. Öyle şeylere. Hiç gerek yok. Alo. Ay. Dün almadık mı bunları ya? Almıştık belki ya. Ay, evet istiyorum lan.
Cidden mi? Berke bana istek mi attı, bana mı öyle geldi?
Berke kim?
B- Ben sana istek atmıştım, beni hatırlıyor musun?
Berke kim?
Ben mi?
Evet, ben sana istek atmıştım ısrarla. En son almıştın. Dur ben şu an şok.
Evet hatırlıyorum.
Ama Bekoş yaptığım günden beri benimle dalga geçiyorlar.
Kim geçiyor?
Herkes, senin fanların falan ama Bekoş yazmaya başladılar bana.
Sen öyle mi şey yapmıştın? Girmiştin yayına.
Ya ben, ben seni samimi gördüğüm için öyle giriş yapmıştım. Sonra alay konusu oldum.
Ben seni samimi gördüğüm için öyle giriş yapmıştım. Sonradan samimi olmadığını anladım. Öyle işte.
Hayır be. Öyle mi anlıyorsun? O anlamda değil.
Ya şaka. E dalga geçiyorlar yani seninle.
Evet. Ben dalga geçmeyin.
Hadi bir daha de ama be koş diye. Bir daha ama yap. Bir daha dalga geçsinler.
Sen de ama Belinay yapmıştın.
Allah Allah.
Evet, ekran kayıtları var.
Ne diyorsun ya? Harbi mi?
Vallahi, vallahi harbi.
Yapmışımdır.
E ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi Belinay, sen ne yapıyorsun? Uyanmaya çalışıyorum.
Ben de iyiyim. Allah ben de biraz bir şeyler üretmeye çalışıyorum TikTok'ta az buçuk.
Ne gibi şeyler mesela? Domates tat.
Ben de şarkı çıkarıyorum biliyor musun? <laughs> Kendi çapımda şarkı çıkarıyorum.
Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Evet. Bir rapçi var arkadaşım. Onunla beraber rap çıkarıyoruz.
Vallahi dis mi?
Yok, o tarz değil ya. Kendimize ait sözler vardı. Onu rap'e döndürdük.
Allah Allah. Ne biraz bizi mırıldansana, çok merak ettim.
Hayır, sıfırdan adı sıfırdan başlangıç. Böyle benim şimdiye kadar bazı şeylerim falan var içinde.
Sıfırdan başlangıç.
Bir, evet.
Kaç
Efendim?
kaç yaşındasın?
on sekiz.
Ha, daha küçük duruyorsun.
Evet, maalesef biraz.
Vallahi on altı falan duruyorsun.
Evet, herkes öyle söylüyor. Küçük duruyorum. Minyon, minyon, minyonum ben yani. Kısa boylu falan.
Ya boyundan değil ya, yüzünden diyorum.
Sen de küçük duruyorsun bana diyorsun ama sen de küçük duruyorsun.
Küçük. Ben gayet büyük duruyorum. Beni tanımayan beni tanımayan yirmi yirmi bir sanıyor.
Yok, hayır, yok artık.
Aha sor. Dayılara sor. yirmi sanıyor. yirmi bir değil.
Hayır, sen küçük duruyorsun.
Yok ben küçük durmuyorum. Ben yirmi yaşında duruyorum.
Tamam belki sen yirmi yaşında duruyorsun. Tamam, anlaştık.
yirmi yaşında. İnşallah hayırlısı olur Belinay. Ee, sıfırdan baş...
İnşallah.
Ee, inşallah e, güzel rakamlar olur.
Güzel şeyler.
Şans.
Allah izin verirse istediğini yapabilirsin işte.
Senin başarıların gibi başarılar görmek nasip etsin herkese Allah.
Başarıların da amin, amin inşallah. İnşallah. Hepimize. Herkes kazansın ya. Herkes yapsın bir şeyler. Valla herkesin
Bence TikTok'ta bence TikTok videoları dönmeli lazım artık. İnsanların böyle şeyleri değil de TikTok videoları dönsün. Uğraşın arkadaşlar.
zaten TikTok'ta TikTok dönse ne olur, dönmese ne olur.
Bunu uğraşın.
Biz ne hale gelmişiz. Ne olur, ne olur yani bu saatten sonra.
Değil mi ya?
O kadar pislik, o kadar böyle nefret dolu pislik şeyler gözüktü ki TikTok'ta. Bu saatten sonra içerik ne olur?
Evet.
Yani gördü bu gözler gördü yani.
Evet. Neler gördük değil mi ya? Neler gördük.
Evet. Vallahi.
Ya insanlar dış görünüşüyle yetinmiyor. Ben çok iyi anladım yani.
Çok haklısın Belinay. Aşağıdan seni çok sevdiklerini söylüyorlar.
Ya ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Berke'yi salın arkadaşlar. Ben Berke'yi bazen keşfette böyle bazı videolarını görüyorum. Berke'yle oynamayın, salın. <laughs> Lütfen. Ben görüyorum.
Çok tatlı kız yazıyorlar.
Ne?
Çok tatlı kızmış yazıyorlar. Çok sevdiler seni.
Teşekkür ederim. Çık yayından diyen de var ama. <laughs> Galiba böyle var. Dostum ben. Bana düşman olarak bakmayın. Ben Berke'yi her zaman destekliyorum. Başarısını dile getiriyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok memnun oldum Belinay.
Ben de.
Kendine iyi bak. Dikkat et. Ee, umarım her şey gönlünce olur.
Teşekkür ederim yani.
Baş devam.
Umarım.
Allah
Nice milyonlar şu an.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama Bekoş. Diyeyim gideyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Çok sevdiğini söylüyor sizi. Onlar aşağıda şey yazıyor. At, at şunu yayından, at. Ya oğlum. Of. Şimdi bak mesela at diyorsun. Bak burada mesela ben dedim ki orada seni çok sevdiklerini söyler, söylüyorlar dedi. Onun verdiği tepkiye güldük burada. Yani. Güldünüz, eğlendiniz. Neden böyle yapıyorsunuz? Neden Bekoş diyor? <laughs> Gittiğin günden beri yerin olmuyor. Kapım gözlerinin gönül misafirine çıktım dağın dibine.
Oha.
Alo.
Alo. <chuckles>
Aa, Türk müsün sen?
Evet.
Ne yapıyorum ben burada lan?
Harbi ne yapıyorsun?
Ay, senin profilinde yazılanı okudum. Ne yapıyorum lan ben burada?
Ben biliyorum biliyorum.
Şey peki bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
<clears throat> Niye bu kadar agresifsin?
<chuckles>
Şey diyeceğim. E, önceden TikTok böyle ön yargıyla yaklaşanlardan mısın? O, o tip var çünkü sende.
Hayır. Zaten önceden de müzikali falan kullanıyordum. Ama hiç hesap açmamıştım.
Hı.
TikTok hesabı. Öyle yani. Bir ay falan oldu başladım.
Diyordum müzikali zamanında. Asya Burcu mu?
Evet. <chuckles> Asya Burcu'm falan aynen izliyordum.
Ee, nasıldı müzik güzeldi ya.
<unintelligible> Efendim?
Ben de vardım da o zamanlar fenomen değildim müzikali zamanında.
Evet, o zamanlardan seni hiç tanımıyorum. TikTok'ta gördüm sadece.
Hı. Ben de çünkü fenomen değilim o zamanlar.
İyi güzel. Niye beni yayına aldın ya? Çok şaşırdım.
Bilmiyorum ki öyle soru sormak için. Seni soru, soru sorguya çekmek için aldım.
<chuckles> Ben de sana bir soru sorayım mı?
Hayır. Cansel ablam teşekkür ederim. Sorma. Sorma sorma.
Tamam.
Ben sor, şurada soruları ben sorarım. Sorma soru sen.
<chuckles> Tamam.
Cansel ablam teşekkür ederim. Peki şey diyeceğim Ceren.
Efendim.
Ne tarafa bakıyorsun ya? Ben burada konuşuyorum ya. Yüzüme bak.
Ya burada tamam sana bakıyorum.
Ha, bir şey mi izliyorsun?
Efendim?
Bir şey mi izliyorsun?
Yok ya, Spotify'a çıktı da ona bakıyordum.
Ha. Ne diyecektim? Kaç senedir kullanıyorsun?
İşte bir dört yıl falan olmuştur.
Aa.
Evet.
Baya.
Aynen.
Dört yıldır çıkamıyorsun yani buradan.
Evet, zaten müzikali de o zamanlar bayağı seviyordum da TikTok'u çok sevemedim. Sonra dedim başlayayım, ne olacak? Belki ben de fenomen olurum.
Şimdi içerik üretiyorsun.
Aynen. Uğraşıyoruz.
Süper. Başarıların devam ederim.
Teşekkür ederim. Ben de senin.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Ceren kendine bak.
Ben
Oha Ceren.
sen de.
Fair. Lan biz kime diyoruz? Tamam lan şimdi ben erkek alıyorum lan, bekleyin lan. Nerede lan erkek? Lan bekleyin lan. Durun lan. Bir daha kız alırsan ölürsün. <laughs> Tilki Juan. Hediye atma kardeşim istek. Allah Allah.
Şey bu yeriniz var benim şeyim. Ortada da burada gelsin.
Kolay gelsin.
Hala. Lahmacun yedin mi lahmacun?
Vallahi bir acı derim ha.
Lahmacun bir de.
İki buçuk kıymalı iki buçuk. Abim kolay gelsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin. Adam çalışıyor, adam yayında tutmayalım. <clears throat> Öyle bir video var biliyorsunuz. İki buçuk kıymalı iki buçuk. Oğlum ne dalga geçmesin? Neden dalga geçeyim adamla? Abim kolay gelsin dedim, yayından çıktım. Ya var ya kafayı yemişsiniz ya. Manyak mısınız ya? Hemen dalga diyorsunuz. Berke vlog nerede? <laughs> Yolda bir tıkıldı o geliyor. Yarın atacağım vlog. Linç bravo. Ne alayım? Bir erkek aldık şimdi alma sırası kızdı. <laughs> Yok ya erkek alacağım bir saniye. Mihriban, mihriban.
Ay ay. Kızların için yakışıklı alsana. Kızlarım için yakışıklı zaten karşılarında duruyor yani. Almama gerek yok. Ben erkeklerim için gacı alacağım şimdi. <laughs> Belli etsin erkeklerim kendini. Erkek kardeşlerim kendini belli etsin. Hmm, Param mı bitti canlı açıyorsun? Aynen kanka, param bitti canlı yayın açıyorum. Hmm, TikTok'tan ben para kazanmıyorum oğlum. Ben TikTok'tan milyarlar kazanmıyorum ha. Ve TikTok'taki parayı da çekmiyorum zaten. Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? Ben hediye mi alıyorum? Ya Muti abim neredesin ya? Herkes seni soruyor. Canlı yayın açmıyormuşsun. Muti abi bizi bırakma canlı yayınsız ya. Şimdi ben e, erkek kardeşlerim için gacı alacağım. Hemen alıyorum bir saniye. Öpücük geldi, kimden geldiğini göremediğim için çok teşekkür ederim. İsimsiz ve Demirhan teşekkür ederim. E, arkadaşlar tamam şaka. Kimse almıyor, kimseyi almıyorum lan yayına. Vallahi muhabbet edelim. Sinem. Ne yapıyorsun kız? Kimseyi almıyorum, kimseyi almıyorum. Tamam almıyorum kimseyi. Size şaka yapılmıyor, size hiç eğlenilmiyor vallahi. Alma, almıyorum. Küstüm almıyorum. <laughs> Küstüm almıyorum yok. Bak kardeşlerim yazıyor. Gacı al abi. Gacı al. Bak görüyorsun değil mi? Hasta mısın? Hastayım tatlım ama sana.
Fotojenik misin? Akımını yapacak mısın? Ben fotojenik değilim, o yüzden yapmayacağım. Yapacağım tabii ki de. Bak kardeşlerim hep gacı istiyor ya. Ela diye bire teşekkür ederim öpücük için Ela. Bak kardeşlerim hep gacı istiyor ama bak ayıp oluyor kardeşlerime. O kadar gelmişler yayınıma. Yabancılar yok, yabancılar olsa var ya. Kardeşlerimin gözü gönlü bayram edecek de yabancı yok.